İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum kızım, Ekrem İmamoğlu ne yaptı burada? beş sene beri ne yaptı? Ha? Hiçbir şey yapmadı ki. Bir buçuk milyona indi bindi aldı. Şimdi on, on yedi bin lira oldu indi bindi. Hani zam yapmadı hiçbir şey ya.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu, Murat Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum daha iyi bence.
İmamoğlu.
Murat Kurum tabii ki.
Aynen.
Yani İmamoğlu ne icraat yaptı ki? Daha ne yapacak?
Neyi yanlış yaptı sizce?
Toplu taşımalar olsun, İstanbul'un kentsel dönüşümü keza en büyük problem. O şekilde yani biz inanıyoruz.
Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
İmamoğlu tabii. Bir sıkıntı var, İstanbul'u kaldıramadı.
Murat Kurum.
İmam, İmam.
Siz?
İmamoğlu.
Kurum.
Teşekkür ederim.
Kurum. Kurum. Kurum.
Merhaba, adayınız Kurum mu İmamoğlu mu?
Ekrem.
Kurum benim adayım.
İmamoğlu.
Ben de İmamoğlu.
İmamoğlu.
Öyle öyle İmamoğlu.
Kurum. Ben de Kurum, evet.
ak Parti. Allah etmesin bir daha bu adam gelsin.
Gönlümde Kurum geçiyor.
Murat Kurum'a gelecek inşallah kazanacak.
Ekrem İmamoğlu.
Valla ben Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neyse gene Murat Kurum olsun.
Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu tabii ki.
Murat Kurum.
İmamoğlu ne yaptı ki ya? Hiçbir şey yapmadı.
İmamoğlu.
Murat Kurum yönetsin. Murat Kurum.
Tabii ki de İmamoğlu.
İmamoğlu evet. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Kurum. Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu sonuna kadar İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum tercih ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem Bey. Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden? Niye o, onu, onu seviyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum tabii ki. Her şey yapabileceğine inanıyoruz. İmamoğlu'nun yaptıklarını da gördük değil mi? Ne yaptı? Hiçbir şey. Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum.
Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum tabii ki ya. Murat. Murat. O gelsin başa bak neler olacak biliyor musun? Harika olacak. O İmamoğlu seçtiler de ne oldu sanki? Değil mi?
Ekrem İmamoğlu. Oy kullanımı olacak? Murat Kurum.
Tabii ki Kurum.
Ben solcuyum ablacığım. Sola vereceğim.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Kurum.
Kurum. Herhalde Kurum olacak, başka kim?
Ee, vallahi Ekrem İmamoğlu diyeceğim.
İmamoğlu. Ne İmamoğlu ya? Ağzına etti İstanbul'un İmamoğlu ben.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum. Murat Kurum evet.
Ekrem İmamoğlu. Murat Kurum. Murat Kurum. Tabii ki Murat Kurum.
Kurum ya. Ekrem İmamoğlu ne yaptı ki ya?
Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu. Çünkü yaptıkları ortada. İstanbul için yaptıkları ortada. Bir de samimi. Hani her şeyi gösteriş için yapmıyor. Gerçekten adam hizmet için.
Adayım Kurum.
Kurum.
İmamoğlu olmayacağı kesin.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Elbette İmamoğlu.
Kurum. İmamoğlu.
İmamoğlu kazanır öyle.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Tabii ki Kurum. Kurum. Tayyip benim eniştem, başka tanımam. Ayrılığı bana sor. Mutluluğu sen bilirsin.
Tabii ki İmamoğlu ya. İmamoğlu tabii ki ya. Kurum tabii ki.
Kurum. İmamoğlu zaten mevcut belediye başkanımız. Fatih'te yaşıyorum.
Ee, ben İmamoğlu'nun hiçbir şey yaptığını görmedim. Şu an seçimden dolayı İstanbul'u ağzına almaya başladı. Şimdiye kadar İstanbul kelimesini ağızdan duymuyorduk açıkçası.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Şeytanoğlu şeytan. Trabzonlu olduğuna bakmayın onun. Kurum, kurum, kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Murat İmamoğlu.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ee, daha çok hizmet edeceğini düşünüyoruz.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Evet, Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum diyorum. Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu. Aynen.
Ya Murat Kurum, evet.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu tabii. Murat Kurum.
Kurum.
Bence İmamoğlu. Kurum olsun.
Tabii ki Murat Kurum.
Sonuna kadar Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu'ndan ne gördük? Bütün arabalar bozuk.
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu.
Murat Kurum diyorum.
İmamoğlu. Kurum.
Ya İmamoğlu tutmuyorum ben.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Kurum. İmamoğlu çalışmadığı için olabilir.
Teşekkür ederim.
Murat Kurum. İmamoğlu niye değil? Yani şu anki yönetiminde gördük. Gençlere yönelik çok şeyi var. Ama genel olarak bir iyileştirme yok.
Murat Kurum.
Tabii ki Murat Kurum. Yani daha önce Çevre Bakanlığı da yapmış olduğu için çok presentable geliyor bana. Yani gençlerle de diyaloğu güzel geliyor. İnşallah Murat Kurum olacak.
Kurum. Para İmamoğlu.
Kurum.
İmamoğlu. İmamoğlu tabii ki.
Şu anda Kurum diyorum.
İmamoğlu tabii ki, ne demek yani?
Murat Kurum.
Şimdiki gene başkan olsun.
İmamoğlu ya.
İmamoğlu tabii ki ya.
İmamoğlu.
Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu'nu maalesef gördük. İstanbul dökülüyor.
İmamoğlu'nu tercih ederim.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
Ya bizim için kurumdur yani.
Tabii ki Murat Kurum.
Vallahi ben İmam'ı bilirim.
İmamoğlu'nu getirdik, hala sürsün isteriz yani.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum'u görüyorum ben.
Murat Kurum. Çalışkan, sempatik.
İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Kurum. Kurum tabii ki de.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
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 Murat Kurum.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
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 Ekrem İmamoğlu.
Buna kadar İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Murat Kurum. Murat Kurum. Murat
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu.
C H P.
İmamoğlu.
Ben İmamoğlu diyorum.
Murat Kurum bence.
Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Murat
İmamoğlu kaç aydır burası inşaat? Büyükşehir olsaydı çoktan yapmıştı burayı.
Ya Allah'ını seversen.
Ulan oğlum
dört senedir ki un kapanı bitmedi. dört senedir ki.
Kurum ya. Kurumdan başka kimse yok ya.
Murat Kurum'dan şaşmayın.
Murat Kurumlu. Murat Kurumlu.
Murat Kurum.
Ki İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu'nu göremiyoruz ki İstanbul'da.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Ha, ben Murat Kurum diyeyim ya.
Kurum. Kurum.
Murat Kurum.
Kurum. İmamoğlu.
Murat Kurum. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Kurum. Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat.